Mesaiyle çalışmıyorsanız eve kaçta geleceğiniz belli olmaz. Saat gecenin üçü ve eve yeni geldim sayılır. Bu saatte yemek yesek sabah namazına kalkamayız. Ne yapacağız? Midemiz kazınıyor. Küçük bir kayıntı. Ne yapacağız bakalım. Hadi beraberce yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah, ya Allah.
Tek parçada soydum ha.
Allah, ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Yunus öldü de yok, sela verirler. Yunus öldü de yok, sela verirler. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Ölen hayvan imiş, aşık.
Meyve tabağımız hazır. Şimdi üstüne biraz bal gezdireceğim. Tabii ki bu mevsimde meşe balı, meşe balı dünyanın en yüksek antioksidan değerine sahip olan balı. Her zaman şunu söylüyorum. Eğer bu bal Avrupalı'nın elinde olmuş olsaydı eczanelerde ilaç diye satardı. Öyle kıymetli bir bal. Şimdi biraz üstüne gezdirelim. Ya Şafi diyelim, şifa niyetine yiyelim beraberce.
Canlar satılır, satarım canımı, alan bulunmaz, satarım canımı.
Sence tabağımız nasıl oldu? Yani canınız çekebilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben hesaplarımı ticari olarak kullanıyorum. Ya Şafi diyoruz. Şifa niyetine. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah, Allah.
Mükemmel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Doğal, kaliteli, katkısız bal istiyorsanız fuatabi nokta com nokta tr'den sipariş verebilirsiniz. Biliyorsunuz. Takipte kalın. Allah'a emanet.
İllallah, illallah.